Merhaba arkadaşlar. Söyleyeceğim her şeyi herkes biliyordur. Abone olup like atıp ve yorum yazmayı unutmazsınız artık. Söylemekten bıktım ama artık söylemem lazım. Neyse biz konuya geçelim. Üzülerek söylememiz gerekirse bazıları artık umudunu kaybetti. Çünkü ölü sayısı 22 bini aştı ve yaralı sayısı ise 80 binleri buluyor. Ama umudumuzu kaybedersek işte o zaman yanarız. Umudumuzu kaybetmemeliyiz. Hadi Türkiye'nin bir geçmişine gidelim. Tarih geçmişine. Haberiniz olsun. Türkiye'nin şu anki deprem haritasını çizdiğimizde bu harita aslında 13 milyon yıl önce oluşmuştur. Tamam, insanlık tarihi o zaman yoktu. Dinozorlar vardı ama Türkiye'nin bulunduğu konumda yani 13 milyon yıldır deprem oluşuyor. Bu da başlıca İstanbul'dan Hatay'a kadar olan D1 yani ne diyebilirim? D1 hat oluşturuyor. Bu hatta öyle tehlikeli depremler oluşuyor ki. Yani bu aralar yaşadığımız bu zor durum Türkiye'deki en büyük deprem değil. Ama biri, onlardan biri. Öyle düşünelim. Türkiye'nin bu geçmişindeki depremlerin yaşaması son 500 yılda bir sürü deprem oldu. Marmara depreminden günümüzdeki depreme kadar kaç tane deprem oldu ben bile sayamıyorum. Bir sürü. Yani 12. yüzyıldan şuraya kadar yüzlerce, binlerce deprem oldu. Yani Türkiye'nin, dünyanın haritasına baksak, deprem haritasına, Türkiye tamamen boyalı. Boyalı. Öyle. O kadar ki anlatamam. Ki bu kadar fazla. Ama biz hala anlamadık yani. Bu durumumuzu şey yapamıyoruz. Başka şekilde yapamıyoruz yani.
Çünkü binaları sağlamlaştırmadık. Eski binalar yıkılmadı ama şu anki binalar yıkıldı. Çok garip yani. Eski binalar eskiden daha az imkan varken nasıl duruyor? Yeni binalar durmuyor. Ben de anlamadım. Mesela 50 yıllık okul durmuş. Neden 20 yıllık bir şey duymasın? Ay, durmasın? Yani mantıksal olarak baktığımızda çok saçma bir şey. Acayip saçma bir şey. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve de like atmayı unutmayın. Ve bu arada videolarımı beğeniyorsa güzel yorumlar yapabilirsiniz. Ama kötü oluyorsa küfürsüz bir şekilde mesela Ayaz böyle şeyler çekmesen de böyle şöyle nokta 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 şeyler çeksen gibi şeyler olabilir. Bay bay.